Her üniversite gibi Erasmus ve YÖK'ün belirlediği, teşvik ettiği ulusal ve uluslararası işbirlikleri, öğrenci ve öğretim üyesi değişim programları vardır. Ama bunlara ilaveten bizim hocalarımızın birçoğunun yurt dışı deneyimi olması nedeniyle yurt dışındaki eğitim ve uygulamaya yönelik kurumlarla çok sayıda anlaşma ve işbirliği yapma potansiyelimiz mevcuttur. Bizim üniversitemiz aslında özel bir spesifik bir üniversitedir. Yani özelliği olan tematik bir üniversitedir. Şunu demek istiyorum. Biz sosyal bilimler alanında bir üniversite olmakla birlikte uygulamaya ağırlık veren bir üniversiteyiz. Dolayısıyla buraya gelecek olan, bizi tercih edecek olan öğrencilerin sadece bir bölümü okumak gibi bir klasik bir eğitim amacıyla gelmeyeceklerini, farklı imkanları yakalayabileceklerini düşünüyoruz. Tarihi bir mekanda da eğitim veriyoruz. Şehir içinde eğitim veriyoruz. Ulaşım sorunu olmayan bir üniversiteyi şehir içinde, periferide, dışarıda bir üniversite değiliz. Bu bakımdan öğrencilerin tercih etmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Bunun dışında biz öğrenciyi daha çok kurumların uygulamalarına yönlendirerek deneyimlerini arttırmasına destek vermeye çalışıyoruz. Fakültemizi tercih etmeleri için öğrencilerin aslında çok sebebi vardır. Bir kere Ankara'da olması bir sebeptir. Ankara'nın tarihi bir kentinde ve şehir içinde olması artı bir sebeptir diye düşünüyoruz. Bizim eğitim kadromuz oldukça deneyimli, oldukça nitelikli çalışmaları, yayınları olan bir akademik kadroya sahibiz. Bize göre standartları iyi olan bir eğitim kadromuz var. Elbette bu önemli. Bunun dışında bizim üniversitemize, bölümlerimizi tercih edecek olan her bir öğrencinin ikinci bir yabancı dili öğrenmesini zorunlu tutuyoruz. Yani biz çok dilli bir üniversiteyiz. Sadece İngilizce eğitim veren bir üniversite değil, ikinci bir dili de öğrenmeye teşvik ediyoruz, zorunlu tutuyoruz. Bu da öğrencinin uluslararası bir vizyona taşımasına yol açan bir eğitim anlayışıdır diye düşünüyoruz. Bunun gibi birçok tercih etmeleri için neden vardır. Biz ayrıca sosyal bilimler alanındaki uygulamaları Ankara'daki kurumlarla işbirliği yaparak uygulamanın içinde eğitim almalarını sağlamaya çalışıyoruz. Sınava giren bütün öğrencilerimize, kardeşlerimize başarılar diliyorum. Ama bizi tercih etmeleri için de önemli gerekçeler olduğunu biliyoruz. Onun için üniversitemizi, web sitesini, ortamını görmelerini muhakkak surette tavsiye ediyoruz.